Pergolle yünlüler ilk günkü gibi Pergol.
E dikkat ediyorum, farklı diş macunları deniyorum. Yine çürük, yine çürük. Uf.
Çürüklere yol açan zayıf noktalar.
Peki ne yapmalıyım?
Günde iki kere Ipana ile fırçalamalısın. Her gün.
İpana'daki Floristat diş minesine nüfuz ederek zayıf noktaları güçlendirir ve çürükleri başından engelleyebilir. İşte yumurtanın fırçalanmayan tarafı zayıf ama Ipana tarafı güçlü.
Hiç yeni çürük yok.
Süper!
Ipana Floristat. Çürüksüz dişler, sağlıklı gülüşler için diş hekiminizin seçimi.
O benim tutkum. Kokusuyla, teniyle, her şeyiyle baştan çıkarıcı. Neden? <laughs> Ona neden karşı koyamıyorum? Kokusu, kokusu beni çıldırtıyor. Öylesine güçlü ve çekici. Karşı koymak istemiyorum. Brüt. Benim için yalnızca o var. Yeni Brüt Instinct. Erkeğin özü.
Çocuklarımızı hasta eden mikropları yok etmede ev temizlik maddelerinin çoğu yetersizdir. Kalan mikroplar ciddi bir tehlike oluşturur. Oysa Ace her tür mikrobu yok eder. Siz de sağlıklı temizliği seçin. Evin genel temizliğinde Ace'den şaşmayın. Üstünkörü temizlik değil, Ace ile sağlıklı temizlik.
Geçip giden zaman size çok şey kaybettiriyor. Zamanı kazanca çevirmek sizin elinizde. Adabank'a gelin, güvenli, yüksek, özel faiz kazanın. Adabank.
Kepek probleminiz yok mu? Ne kötü. Çünkü eğer olsaydı Pantene kepeğe karşı etkili, kepek problemini sağlıkla parlayan saçlara dönüştürürdü. Pantene Pro V kepeğe karşı etkili. Kepek problemi olanlar görecek. Pantene'de kepek oluşumunu önleyen etkin bileşimle provitaminli besleyici formül bir arada. Eğer kepek sorununuz varsa hem kepeksiz hem de daha sağlıklı ve parlak saçlara kavuşabilirsiniz. Pantene Pro V kepeğe karşı etkili. Yalnız sağlıklı saç parlar. Deneyin, farkı göreceksiniz.